Her şey düşünceyle başlar. Evren düşüncelerimize ve duygularımıza yanıt verir. Pierre Franck'ın Rezonans Kanunu adlı eseri bu temel ilkeye dayanır. Kitap, hayatımızda olan her şeyin bir rastlantı değil, bilinçli ya da bilinçsiz olarak yaydığımız titreşimlerin, yani düşünce ve duygularımızın, evrendeki benzer enerjilerle rezonansa girerek bize geri dönmesinden kaynaklandığını savunur. Kısacası, ne düşünürsek onu çekeriz. Kitabın temel mesajı nettir, evren bir aynadır. Biz ne yansıtırsak onu geri verir. Pierre Franckh, kitabında çekim yasasını daha derin bir biçimde ele alarak, klasik istek ve olumlama yöntemlerinden farklı olarak, düşünce biçimimizi, duygu durumumuzu ve davranış kalıplarımızı fark ederek değiştirmemiz gerektiğini anlatır. Sadece istemek yetmez. Onunla uyumlu bir enerji yaymamız gerekir. Rezonans kanununun özü budur. Yaydığımız enerji neyse, ona denk olan enerjileri hayatımıza çekeriz. Düşüncelerimizin gücü yazar, her şeyin enerji olduğunu, düşüncelerimizin bile titreşen birer enerji alanı oluşturduğunu vurgular. Olumsuz düşünceler yayarsak, buna denk olumsuzluklar yaşarız. Mutlu olmak istiyorsak, önce mutluluk hissini içimizde taşımalıyız. Başarıyı istiyorsak, kendimizi başarıya layık görmeli ve başarı hissini içimizde deneyimlemeliyiz. Çünkü evren sadece ne istediğimizi değil, ne olduğumuzu dikkate alır. Rezonans kanununa göre sadece sözcüklerle değil, derinlerdeki duygularımızla evrene mesaj göndeririz. Yani, zengin olmak istiyorum derken, içten içe ben yoksulum hissi yayarsak, evren bu hissi alır ve yoksulluğu büyütür. Gerçek dönüşüm, düşünce ve hislerimiz uyumlandığında başlar. İsteklerinizi netleştirin. Pierre Franckh, dileklerin ve arzuların doğru biçimde tanımlanmasının önemine değinir. Ne istediğimizi bilmeden evrene mesaj gönderemeyiz. İsteklerimizi bulanık, kararsız ya da muğlak bir şekilde ilettiğimizde evren de kararsız yanıtlar verir. Bu nedenle isteklerimizin net, olumlu ve şimdiki zamanda ifade edilmesi gerekir. Örneğin borçlarım bitsin değil, finansal özgürlük içindeyim gibi. Ayrıca isteklerimizi defalarca tekrar etmek, onlara yoğun duygular katmak, sanki gerçekleşmiş gibi davranmak, zihinsel ve duygusal uyum yaratır. Bu da rezonansı güçlendirir. Bilinçaltı engeller kitabın en önemli bölümlerinden biri, bilinçaltının rolüne ayrılmıştır. Çoğu zaman bilinçli olarak bir şeyi isteriz ama bilinçaltımız farklı bir inanca sahiptir. Örneğin başarıyı isterken içten içe ben yeterince iyi değilim gibi sınırlayıcı inançlar taşırız. İşte bu içsel çatışma, rezonansın bozulmasına ve dileklerin gerçekleşmemesine neden olur.
Pierre Franck'a göre, içsel engellerimizi tanımadan ve dönüştürmeden rezonans kanununu tam anlamıyla kullanamayız. Bu yüzden öz şefkat, içsel temizlik, eski kalıplardan özgürleşme ve bilinçaltını dönüştürme egzersizleri büyük önem taşır. Minnettarlık ve güven. Kitap boyunca sıkça vurgulanan başka bir tema da minnettarlık ve güvendir. Dileklerimizi evrene sunduktan sonra sonucu kontrol etmeye çalışmak rezonansı bozar. Evrene güvenmeli, teslim olmalı ve onun bize en uygun zamanda, en uygun şekilde yanıt vereceğine inanmalıyız. Bu süreçte minnettarlık çok güçlü bir titreşim yaratır. Şu anda sahip olduklarımız için duyulan şükran, bolluk enerjisini arttırır. Kıtlık bilinci yerine bolluk bilinciyle yaşamak, olanaklara odaklanmak ve küçük mucizeleri bile fark ederek sevinmek, rezonansımızı yükseltir. Uygulamalar ve egzersizler. Kitap, teorik bilgilerin yanı sıra pratik uygulamalarla da zenginleştirilmiştir. Pierre Franckh, okuyucularına niyet defteri tutmayı, günlük olumlamalar yapmayı, vizyon panoları oluşturmayı, geçmişe teşekkür etmeyi ve geleceği sevgiyle kucaklamayı önerir. Ayrıca, dileklerin gerçekleşme sürecinde sabırlı olmanın, olumsuzluklara odaklanmak yerine niyetin enerjisini canlı tutmanın önemini anlatır. Olumsuzluklarla karşılaştığımızda bu, rezonansımızın değiştiğini gösterir. Bu nedenle iç gözlem yapmak, duygularımızı ve düşüncelerimizi düzenlemek, negatif enerjiyi dönüştürmek gerekir. Sonuç olarak, rezonans kanunu bize şunu öğretir. Hayat bir yankıdır. Ne verirsek onu alırız. Dış dünyamız, iç dünyamızın bir yansımasıdır. İsteklerimizin gerçekleşmesini istiyorsak, sadece istemek değil, onunla uyumlu düşünmek, hissetmek ve hareket etmek gerekir. Her şey bizde başlar. Değişim içeridedir. Evren bizimle sürekli iletişim halindedir ve ona ne gönderiyorsak, onu çoğaltarak geri getirir.